Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ensar. Bugün sizlerle birlikte Naruto Shippuden Ultimate Ninja Impact serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son efendim Naruto Shippuden Ultimate Ninja Impact serimizde nerede kalmıştık? Sai'nin gerçeğini öğrenmiştik. Sae e, işte bir şeyler kardeşi falan filan Inter Milan. Neyse, önceki bölümü izlemediyseniz önceki bölüm şu anda kartlarda çıktı. Önceki bölüme gitmek istiyorsanız kartlardan önceki bölümü ziyaret edebilirsiniz efendim. Evet biliyorum, çok fazla önceki bölümlerim. Neyse. Bakalım bu bölümde Naruto Shippuden Ultimate Ninja Impact serimizde başımıza neler gelecek. Bu arada arkadaşlar yakında yüzüncü videoya geçiyoruz yavaş yavaş. Kanalın yüzüncü videosuna özel bir komik montaj hazırlıyorum. Ve ee, kanalın yüzüncü videosuna özel bin takipçi olduğumuz zaman G T A beş çekilişi yapacağım. Bu yüzden siz de şimdi kanalda yerinizi ayırtmayı unutmayın. Ee, G T A beş çekilişinden de haberdar edeceğim efendim özel bir video paylaşarak. Naruto'ya devam edelim. O şekilde. Zaten size bilgileri vereceğim. Nedir, ne yapacağınız falan filan. Çekilişimiz G T A beş olacak. Allah'ın izniyle. Parenting with Sasuke. Sasuke ile Peri yap falan. Değil mi? Finally having infiltrated Orochimaru's hideout. And with Sai, he, diyor ki Orochimaru'nun gizli yerini bulmuşlar. Ve Naruto aradık, Sasuke'yi arıyor. Naruto'lar Sasuke'yi arıyor. Ama buldukları gittikleri kısımda çoktan gitmişlerdi. Herkes e, nerede başladığını ve bu işaretlerin nereden geldiğini bakıyorlardı ve o anda Parting with Sasuke.
そろそろ時間か。
Sanırım zamanı geldi. Neyin zamanı Yamato Reis?
ヤマト隊長。
Kaptan Yamato.
さくらか。どうだった？
Sakura. Haber mi var?
いえ、こっちにはいませんでした。
Hayır. Bir alt bulamam. O zaman niye çağırıyor? Sakura da deli biraz, biliyor musun?
ヤマト隊長、俺の方もダメだ。
Kaptan Yamato, ben de bir şey bulamadım. <laughs> Başaramadık abi.
あとはサイか。
Neyi başaramadın? Sadece Sai kaldı. Sai bakalım ne yapacak. Hadi lan Sai. Bul lan Sasuke'yi. E
戻ってきませんね。
geri dönmedi.
どうかしたのかな、あいつ。
Sanırım bir şeyler yanlış. Kaç dakikadır bekliyorum seni.
な、なん だって ばよ。
Aynen ya, ses çıksın öyle gir. Oğlum burada dikileceğinizi gitsenize yanına, belki bir şey çıkar.
ヤマト隊長。
Kaptan Yamato.
ああ、サイに何かあったに違いない。
Evet.
行くぞ。
Bir şeyler, Sai'nin orada bir şeyler oluyor. Hadi gidelim. Şükür.
Sai kesin şey diyecek. Kral gelmeseydiniz ya. Aha Sasuke. Aha Sasuke'yi bulmuş. Belli ortalığın anası bellenmiş. Kirin mirin bir şey yapmıştır.
これは一体何があったの？
Sai. Bak burada. Burada neler oldu?
ナルト、それにサクラか。
Naruto ve Sakura. Görüyorum. Naruto ve Sakura. Geliyor. Geliyor. Puşt geliyor. Yavşak geliyor. Namussuz geliyor. İbne geliyor. Gölgelerin içinden.
この声は。
Surete dönüşüyor. O geliyor. Bu ses. Şimdi Aykut Elmas'ın şey geliyor. Orospu. <laughs> Yok yok.
サスケ。
Öyle bir video var. Şimdi ebeveyniniz yanındaysa şey olmayın. Esprisi de söyleyeyim. Sasuke. Ne yapıyorsun la? He?
お前たちがいるということは、カカシのやつもいるのか。
Siz ikiniz buradasınız. Sanırım Kakashi başka yerde. Oğlum Kakashi deme lan sen. Senin lan delikanlılığını niye bozuyorsun lan kardeş ya?
かかしさんじゃなくて残念だけど、僕が代理だ。
Üzgünüm ama Kakashi bize katılamadı. O güvenli bir yerde.
じゃあ残るお前が 俺の穴埋 めってわけか。
He, ben onun yerine pardon. Sana kendimi açıklamama isim verme diyor. Ne diyor?
君とナルト君たちの間にあるつながり、それを確かめさせてもらう。
Bu amacı görüyorum. Naruto ile senin bağını.
つなが りか。
<laughs> Bağ.
相変わらず考えが甘いな、お前たちは。
Siz insanlar çok işte naif, naif. Bizde naif diyeyim ben. Siz insanlar çok naifsiniz.
何？
Ne? Çok narinsiniz demeye getiriyor. Aha o sahne mi geliyor?
いくつものつながりは己を惑わせ、最も強い願い、大 切 な思い を弱くする。
Personal discourse confession shares memories only make you weak. Kişisel nedenlerini sizi zayıf yapıyor.
この 俺にあるつながりはただ一つ。
Ben sadece bir hedefim var.
兄との憎 しみというつながり。
O da abime olan nefretimi köreltmek. Ee, daha da körleştirmek. Ee, işte arttırmak falan.
お前たちとのつながりはすでに断ち切っ
Benim amacım yedi, yıllardır aynı. Uzun zamandan beridir aynı.
切れてねえ。
Ağlıyor mu lan o? Ağlıyor mu bu? Göze bak. Sasuke ağlıyor herhalde. Naruto. No, it wasn't. No, hayır olamaz.
た。ううん。
Ha?
俺とお前のつながりは切れてねえ。
Benim amacım hala yerinde.
もしつながりが切れてないとして、だったらお前は どうするつも
Hı. Senin amacın. Nedir peki? Ne yapmayı planlıyorsun? Aşağılıyor, aşağılıyor, üstünlük kuruyor. Ah lan.
り？結局のところ、お前は何もできない。
Hiçbir şey yapamazsın.
あの時と同じことが繰り返されるだけだ。
En sonunda yapamadığın gibi. Ulan orada Naruto seni öldürmemek için girmiyor. Yok seni ikiye katlayıp beşe bölerdi ama.
俺を追い回 す暇があったら、修行でもしてりゃよかったのに。
Konuşarak vaktimi harcamayın. Harcamayın. Konuşarak vaktimi harcama. You should be. He, konuşarak vakit harcama eğitimde olmalısın.
お前には火影になるっていう 夢があるんじゃ なかったか、ナルト。
Didn't you use it to say your dream was? Seni hatırladığım kadarıyla hayalin Hokage olmak daha Naruto.
サスケくん。
あの時のお前は、俺の気まぐれで助かっ
Sasuke. Senin hayatın sadece bir şeyden ibaret.
た。だから、今度は俺の気まぐれ で、お前は命を落とすんだぜ。
Ama zamanı geldiğinde hayatını kaybedecek bir şey. Sasuke Sakura'yı aşağılıyor, üstünlük kuruyor.
仲間一人救え ねえやつが火影になんてな れるかよ。
Sigma davranıyor. If someone can't even save his friend, then I don't think he deserves to be okay. Oo, çok ağır konuştu. Eğer biri gidip kendi kankasını bile kurtaramıyorsa onun Hokage olacağını düşün, Hokage'liği hak ettiğini düşünemem diyor.
そうだろ、サスケ。
Ne diyorsun Sasuke ha? He. Aha. Aha fight beyler. Aha aha mevzu çıktı. Aha. Haydi bakalım kartımızı dolduralım. Rasen Shuriken almıştık biz en son. Dur onu ekleyeyim. Nerede Rasen Shuriken kartı? Almamış mıydık yoksa ya? Allah Allah. Ben Rasen Shuriken kartını açtığımızı hatırlıyorum. Neyse olsun. Olsun. O da bir boktu.
仲間一人救えねえやつが火影に なんてなれるかよ。
Nakamata ise Sakamata yasana. Ye Sasuke. Gel lan buraya.
来い、ナルト。
Aha.
ケ リをつけてやる。
Gel lan.
お 前をぶっ倒してでも 絶対連れ戻す。
Let's settle this. Sasuke'ye bak. Gel gel.
任務開始。
Gel eline vereceğim. Pezevenk gel. Geliyor ha. Geliyor mu lan gevşek?
なんでわからねえんだ。もうじきお前の体はオロチ マル に取られちまうんだぞ。
Geliyorum lan Sasuke. Aha. Gel lan buraya.
そうなったら、それだけだったということだ。
お前はそれでもいいのかよ。
Gel lan buraya. Hadi tekro.
子供のままだな。
Kodomana.
サスケ、なんでお前は。
俺にとって復讐が全てだ。
Gel lan buraya.
復讐さえ叶えば、俺がどうなろうが知ったことじゃない。
Sasuke gel lan buraya. Gel gel.
イタチは、今の俺でもオロチマルでも倒せない。
Rasengan.
だが、オロチマルに体を差し出すことで、それを成し得るのなら、こんな命、いくらでもくれてやる。
Yürü. Şerefsiz. Yat.
影分身の術。
ナルト、私も戦う。
Konuşma lan boşuna gevşek.
いや、悪いけど、ここは俺一人にやらせてくれ。
でも、
Lan üç tur dodge atıyoruz.
大丈 夫必ず俺が連れ戻してみせ。
せるってばよ。
ナルト。
いくらかできるようになったみたいだな。
あの時みたいに はいかねえぜ。
Eline vereceğim Sasuke, bekle. Şerefsizsin oğlum sen. Sen erkek değilsin lan. He?
お前の ためにここまで来たんだ、サスケ。
Delikanlı adama sığar mı lan bu? He? Kokomadı Kikanla. Sasuke. Gel la buraya. Gel seni tuzağa çekeceğim gel. Gevşek. Gel buraya. Gel şöyle gel.
甘いんだ。この、お前たちはな。
Yat. Yat. Rasengan şimdi ikile. Gevşek. Sasuke şeyi kaybetti. Şş.
待ちやがれ、サスケ。
Bekle lan orada gevşek.
これ 以上オロチマル様のアジトで勝手な真似はさせん。
Lord Orochimaru yeni yere sağ gitmeni istiyor.
邪魔するん じゃね
Çekil lan yolumdan. Yolumdan. Gelin lan buraya. Gevşekler. Çekilin lan.
やっぱり私も戦う。じっとなんかしてられない。
Çekilin oğlum yolumdan.
え。分かったってばよ。
Sa- Sasuke. Şükür ama. Sakura adım atmayı hayal ettin herhalde. Adım atmak aklına geldi. Ya benim Rasengan'ım boşa gidiyor. Sen ananızı var ya.
お 願い、サスケくん。
Sen ama.
昔のサスケくんに戻って。
Soğuda var Rasengan. Yürüyün lan. Gevşekler. Yat. Sen de yat. Ne yapıyorsun lan sen? Dur burada. Burada Sakura'ya hop.
お前を倒してでも連れ帰る。
Doçke, pompake. Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Ben Kemal geliyorum anasını. Bekleyin.
お前のためにここまで来たんだ、
Aha aha orada. Aha orada buldum oğlum seni. Dur bekle. Yürü. Yürü.
今のお前たちに興味はない。
Kurre kere. Kuze kere. Yürü. Direkt böyle Totiş'inde Totiş'inde ufak çaplı Rasengan operasyonları, çalışmaları falanları filanları, Inter Milanları.
お前を倒し てでも連れ帰る。
Çekil lan. Açın la yolu bana. Geliyorum la. Yürü yürü. Orada değil orada değil. Naruto Naruto orada değil oğlum. Sakin ol sakin ol. Kıs, kıs, kıs. Oradan değil. Şuradan devam et. Sakura'nın eline veriyorlar çünkü.
私たちもうあの頃に 戻れないの？
Çok bağırdım.
Bam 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 bam. Amına ke. Meretekro. Yürüyün lan.
甘いんだ。
Oğlum kıza el kaldırılır mı lan he?
お前たち。
Oğlum erkekliğiniz gider ha. Vallahi bak. Delikanlı olun lan. Aferin lan Sakura. Ya güzel kızsın da malsın yani. Hani biraz malsın yani. Mal.
今のお前たちに興味はない。
Aynen aynen. Pek bizi istemiyor. Şimdi sana göstereceğim neyi. Tövbe tövbe. Pislik herif ya. Pislik herif sizi umursamıyorum diyorlar. Racon koyuyorlar bize.
まだだ、俺たちはまだ負けてない。
Baksana lan bebeğe. Bitmedi. Daha kaybetmediniz.
これでお前たちは終わりだ。
Şimdi bittiniz. Başını bittik kardeş. Başını yes. Meretekro. Tek bir Hasan kanıma gidiyorsunuz sen. Gel gel. Biri gitti. Devam. Sakura indir kızım.
お 前を倒してでも連れ帰る。
Yapıştır direkt Rasengan'la. Meretekro. Tak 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 tak. Arkadaşlar bu seri bittikten sonra aklımda şey var. Diyorum ki şey çekeyim.
お前のためにここまで来たんだ、サスケ。
Storm'u çekeyim. Naruto Naruto neydi onun adı? Meretekro. Tamam ikisi birden gitti. Biraz çarkıda olmak için zaman var. Haydi ye onu. Diyorum ki bu bittikten sonra şey mi yapsam? Neydi onun adı? Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm'a mı başlasam? Onun da hikayesi güzel. Hem grafikler güzel.
お願 い、サスケくん。
Ama bunu bitirmek istiyorum.
昔の サスケくんに戻っ
Bunun bir hikayesinin sonunu göstereyim. Çünkü cidden hikayesi hani zaten animenin hikayesi onu biliyorsunuz. Onun dışında cidden oyuna da güzel işlemişler. Yani hani eğer cihazlarınız veya kal- kaldıramayacak kadar eski cihazlarınız varsa Gojo tekmesi attı bu arada.
私たちもう あの頃に戻れないの？
Kaldıramayacak kadar zayıfsa cihazlarınız şey yapabilirsiniz. Bu oyunu indirebilirsiniz. Cidden hani görüyorsunuz yani hiç yoktan grafikleri iyi bir hikayesi var.
甘いんだよ。
Mobilde zaten oynayabiliyorsunuz isterseniz. Ben P C'den oynamayı tercih ediyorum.
お 前たち。
Cidden kaliteli bir oyun yani bak. Neyse.
お前たちの実力は分かった。もうそろそろ消す。
Ya ya bebe karıya vurulur mu lan? He?
我らもまだ終わらぬ。
Göt. Aynen aynen daha bitmediniz. Oğlum adam çağırma lan. Adam çağırma, götün yiyorsa teke tek gel lan. Gel lan buraya.
なんて敵の数だ。
Şerefsiz.
これは抑えられるか。
私はヤマト隊長たちの援護をやる。
Delikanlı adamlıkta var mı lan bu?
ナルト、サスケくんのことお願い。
He şerefsiz. Siyah
必ずあいつを連れ戻す。
Sende katon var, bende de bu var lan. Bende de Rasengan var lan. Katonuna atlarım, altı ay yatarım. Çekil lan önümden. Gel lan. Kuramayı çağırmayayım bak buraya. Gel buraya.
信じられない。
これからもうろちょろされると目障り。
Doşlayamadık.
お前らはここで 消しておく。
Doşladık. Kaçalım hemen. Bu ibne gördü. Çakra bitti.
サスケくん、君に聞きたいことがある。
Doşlayamayacağım biliyor artık.
なんだ、まだい。
Siye git biraz.
ナルト君やサクラさんが 必死に 君を追うのには何か訳がある。
Lan Sakura nereye gitti?
君とのつながりを切るまいと必死になって、僕に ははっきりとはわからない。
Sasuke seni öldüreceğim oğlum. Seni var ya domates yapacağım.
けど君には 分かってるはずだ。
Dur şu elemanı bir... Ya oğlum bir çekil lan.
分かった。
Dur etraftaki bütün alan, elemanları bir
だから 断ち切
もう何を言ってもサスケには 届かないらしい。
keseyim. Ya. Bebe ya bebe yani. Yani bak racon koyuyorum sana. Yakışmıyor delikanlı adama. Ya beni bir rahat bırak be kardeşim be. Bizi bitirdin be, bizi bitirdin be çocuk.
今のお前たちに興味は
Şimdi ikile. Yürüyün. Biri gitti san inşaları. Katonuna batışlarım şimdi ha.
お前を倒してで も連れ帰る。
Lan oğlum. Lan oğlum erkek misiniz lan siz? Sizin ben adamlığınızı atlayayım lan. Bak o da başladı. Hepiniz, hepiniz toplandınız. Gücünüz bana mı yetiyor lan he?
甘いんだよ。
Topunuz gelin lan. Lan topunuz gelin lan.
お前たちもな。
Top. Dur. Dur Sasuke'nin işini en son halledeceğim bekle. Bekle bekle sana da geleceğim. Bilerek Sasuke'ye dalıyormuş gibi sana dalacağım.
お 前を倒 し てでも連れ帰る。
Hem Sasuke ibnesini de arada götürür. Siyamını kafana da sana atarım böyle. Tamam o eleman gitti. Şuradan elemana sandığı alayım. Çekil lan Sasuke beni bir bırak.
甘いんだよ。
Bırak burada elemanlar var daha.
お 前たちもな。
Bak burada kürtaj yapıyor bunlar. Beni bırak. Oho çakra demek. Bak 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 bırakmıyor bir de pezevenk.
お前のためにここまで来たんだ、サスケ。
Gelme lan peşimden. Oho nasıl geliyor pezevenk.
甘いんだよ。
Kafası bulandı. beş saatte zor buluyor beni.
お 前たち。
Abi şimdi amına kodum sen gel. Bekle. Bak bak arkadan vuruyor. Delikanlı adamın yapacağı şey değil lan bu Sasuke. Delikanlı adamın yapacağı iş değil oğlum.
今 の お前たちに興味は
Bak delikanlı adam böyle yapmaz.
サスケ、いい加減目覚ませ。
Dur ben şu adamı bir... Dur şunu bir kesim teke tek seninle geleceğim bekle. Bekle teke tek geleceğim bekle. Para lazım. Şerefsiz.
お 前のためにここまで来たんだ、サスケ。
Götten vurmayı biliyorsun. İt. Bekle geleceğim senin için. Mal. Baga girdi. Gel gel şöyle gel. Gel şimdi. Gel sana katonu göstereceğim. Gel sana katonu göstereceğim. Gel gel. Katon katon diye diye nicesine sarıldım.
今のお前たちに興味は
Katon katon diye diye nicesine sarıldım. Gözlerimin yaşına da.
お前前を倒してでも連れ帰る。
Kandın, açtın o Amaterasu'yu da götüne soktu ibine. Senin ben erkekliğine sokayım.
今の お前た ち に興味。
Karı kız el mi kalkar lan? Karı kız el mi kalkar lan? Delikanlı adamın yapacağı bir şey değil oğlum bu. Delikanlı adamın yapacağı şey değil ha. Oğlum erkekliğiniz gider ha. Erkekliğiniz gider. Delikanlı olun biraz. Ve bunu yiyeceksin. Öyle öleceksin Sasuke.
お 前を倒してでも連れ帰る。
Gel. Gel. Havada koyarım. Havada yatırırım. Hadi şimdi ikile. beş level var lan aramızda fark. Haydi git.
お前のためにここまで来たんだ、サスケ。
Senin için buradayız lan Sasuke. Sasuke'yi koyduk yazıyor aşağıda.
ナルトごときに手こずるとはな。
Yine sana kaybettiğime inanamıyorum. Onca insana rağmen. Ah Sasuke diyor Naruto.
任務達成。
B, B almamızın sebebi gördüğünüz yavşaklar orada kafamızı cima eyledi bir saat. O yüzden yoksa ben onları keserdim ama zamandan tasarruf on dakika sürmüş. İki bölüm daha oynarız. Yani bir bakarız videoda kaç dakika olmuş. En kötü bu bölümü burada bitiririz. Niye artık videolar uzun gelmiyor? Niye video gelmiyor? Arkadaşlar işe gidiyorum. Çok yorgunum. İşe gidiyorum. Ne oldu lan? You're better than I expected.
だが遊びはここまでだ。
Düşündüğümden daha iyisin. Ama oyun zamanı sona erdi. Ne yapacaksın?
今まではまだ本気じゃなかったのか。
İnanamıyorum. Olamaz. Sen sakın bana bunca zamandır kendini tuttuğunu söyleme. beş level var oğlum aramızda, bir zahmet.
お 前たちはここで消えろ。
Şimdi sen disappear. No, şimdi siktirip gidiyorsun falan mı diyor. Evet. Öyle.
そのあたりでやめておきなさい、サスケくん。
Bu kadar yeter Sasuke.
なぜ止める？
Niye beni durduruyorsun?
今の暁の動きを君も知ってるだろう。
Biliyorsun Akatsuki yolda yani.
この 木の葉には一人でも多く暁を始末しておいてもらいたいんだよ。
Ve Akatsuki için Konoha insanlarına ihtiyacımız var. Yani bu yüzden bu biraz imkansız.
他の暁 に邪魔されると君の 復讐 もうまくいかなくなる。
E, bu imkanlı. Orochimaru gibi bakıyor pezevenk, Kabuto'ya bak. Because if the Akatsuki start to interfere, it might prevent you from getting your prestige revenge. Eğer Akatsuki yolunda giderse senin intikamın yolda kalıyor diyor.
情 けない理 由だな。
Zayıf bir bahane.
復讐の可能性をいちパーセントでも上げるためだ。
Jeopardize your
そうだろう。
quest for vengeance or increase its chance of success, which seems the wiser choice for you. Boş yapıyor yani. <laughs>
行くわよ。
Çocuk. Akıllı olan, akıllı çocuk.
待て、待ってくれサスケ。
分 かってんだろ。
Mark bu Sasuke. Dur lan Sasuke. Neler olduğunun farkındasın değil mi?
このま ま だ ったらお前の体はオロチマルのやつに。
Eğer burada durursan Orochimaru denilen adam bedenini çalacak.
だから行くな、サ、サスケ。
Sakın. Sasuke.
な、
残念ね、ナルト君。
Ne kadar kötü Naruto.
君の声は彼 には届かない。
Sesin ona ulaşamadı. Sesini ona bulamadı.
永遠に、永劫に。
Şimdi, şimdilik. Ne yavşakça gülüyorsun ulan Orochimaru. Ulan adamı kızdırmayı da biliyor pezevenk.
また
Yine
止められなかった。俺は。
ben yine onu e yine zayıf.
泣いたってサスケくんは帰ってこないでしょう。
Sasuke için ağlamayı kes, geri gelecek. Ne, crying won't make Sasuke come back. Ağlama. Sasuke geri dönmek istemedi Naruto.
私もいる。私だって一緒に強くなる。
Biz güçleneceğiz. Senle ben. Oğlum daha ne kadar?
大丈夫だよ。今度は僕もいる。
Sadece sen değil. Ben de buradayım.
二人より三人の方がいいよね。
And three makes four better odds than two. Ee, ve üç kişi ikiden iyidir.
それに、つながりがどう いうものなのか、まだ君に教えてもらわなくちゃいけない。
Aynı zamanda. Ve senin hala bana bağları anlatman gerek.
だから、嫌だって言われても、僕は君についていくよ。
Yani düşünüyorum. Bu yolda yalnız ilerlememeliyim. Ne ya beni isterseniz ya da yok. Teşekkürler çocuklar. Bu daha başlangıçta. Aa harbi bu arada başlangıçta ikinci partı bitirmeyi daha sekiz part var anasını satayım. Oyun o kadar uzun ki yani. De- Evet biliyorum uzata uzata gidiyorum ama hikayenin tadı öyle çıkıyor. Ben yirmi beş saat bu oyunu oynadım yani. yirmi beş saat elli bölüm falan çıkacak yani bunun ortalama arkadaşlar. Ben böyle boş yapmazsam daha çok çıkacak da. O da ayrı. Bakın oyunun orijinal şeyi şu. Heh, orijinal şey bu. Biz yüzde yirmideyiz. Yani yaklaşık, evet yaklaşık yirmi yedi saat. beş saate devirmişiz oyunda. altıncı saatimize giriyoruz. Yaz üstüne şunu. Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Sasuke gitti. However, Naruto was gained a new friend and once again he prepares to set off on a dangerous path. Diyor ki Sasuke gitti ve Naruto yeni arkadaş edindi ve bu ona bir şeyler bir şeyler çok tehlikeli. Aman aman tövbe tövbe. Hmm. Az önceki olayları söylüyor.
サスケはダメだったか。
Sasuke gelmemiş.
で、
Ve şimdi ne yapacaksın?
俺たちは諦めねえ。
Pes etmeyeceğiz.
失敗で相当沈んでいると思っていたが、私の心配は全くの杞憂だったようだな。
Kaybetme bile seni düşünmedi. Düşürme diyor. Endişelenmeme hiç gerek yok.
いいだろ
Eee, duyulması önemli.
う。なら ばだいなな班として新たな任務についても。
In that case, I'm going to have you take on a mission.
次 の任務に 関しては 連絡する。
O zaman takım hediye yeni görev veriyorum. I'll contact you about the next mission soon.
それまでは 各自待機しておけ。
Yeni göreviniz hakkında yakında sizinle konuşacağım. I want you standing by ready to go. Gitmeye hazır olduğunuzu duymak istiyorum. Anlaşıldı efendim.
任 務をしくじるとは、お 前らしくないな。
O E. O E evladı geldi. O E oç geldi. Oç. Oç. It's not like you to fail me. Bana kaybetmiş gibi görünme.
すみません、団蔵様。
Üzgünüm Lord Danzo.
いいだろう。
Well, never mind.
お前には他で役に立ってもらう。
Neyse salla gitsin de. Ee, orada bir şeyler buldun mu?
一 つお願いがございます。
If I make a request.
願い。
Evet yaptım.
この名のまましばらく かかし班に身を置かせてはいただけないでしょうか。
A request. Bir istek. I would like to keep this name. Ben bu ismi aldım Sae. And stay with Team Kakashi a little while longer. Ve takım Kakashi daha çok kalacağım.
その話なら、綱手から 受けている。
Tsunade has approached me about the very same thing.
しかし、分かってるな、さえ。
Tsunade de bana aynı şeyi söyledi. Ama bunu anlamalısın Sae.
他人、そして憎しみは。
Duygular işte boş yapıyor. Çocuğu manipüle ediyor.
確かに。
Pezevenk.
そ。
Doğru olabilir. Çocuğu manipüle ediyor. Pezevenk oğlu pezevenk ama siktir et oğlum Sae, siktir et. Siktir et ama crop'u da çıkarsan düzgün giyinsen çok delikanlı çocuk olacaksın biliyor musun? Ne yapıyorsun lan? Yine oturdu resim yapıyor bak.
仲間って言葉。
Önceki bölümdeki olayda.
さあ
Görevim diyor. Hey lan Sae bebe.
ってばよ。
Yeni görev için seni bekliyoruz hadi daha. Aa oradaymış ama.
だってばよ。
ごめん。
Hey ne oluyor?
ちょっと野暮用があって。
Ee, üzgünüm ufak bir işim vardı. Geliyorum.
Aha, ikinci bölümü de tamamladık. Challenge Scroll iki ve Ultimate Battle biri açtık. Secret Red Technique ve e, Can Now Be Selected. Üçüncü kısmı da tamamladık. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç dakika olmuş. Ona göre videoya devam edelim. yirmi yedi dakika olmuş arkadaşlar. Devam edelim. Bir bakalım ileriki bölümde ne oluyor. Ödülleri toplayalım. Ona göre videoya devam ederiz ya da bitiririz. Şuradan gidelim. Ne bu? Ne bu? X. Oo, şifre istiyor. Ben bu şifreyi video dışı mı bulsam ya? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aklıma geldi. Ben o kısmı video dışı halledeceğim. Ee, burada şimdi yeni bölüme bir, bir giriş yapalım. Bu ne diyor? Any Fed. Naruto and the others have failed to retake Sasuke. Naruto ve öbürleri Sasuke'yi almayı başaramadı. Ve Naruto is unsettled by the vast difference between his ability and Sasuke's. Ve Naruto yeni bir yol istemeye başladı Sasuke ve öbürlerinin gücü bilmem neleri falan filan Inter Milan. Neyse. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dediğim gibi bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. G T A beş çekilişi hakkında aşağıda Discord adresimiz var. Oraya gelmeyi unutmayın. Ricardo'nun Şeker Fabrikası diye. Ee, bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şu anda sağda solda iki tane video çıktı. İkisinden birine gidebilirsiniz. Ortada kanal çıktı. Kanala, e, şey edebilirsiniz isterseniz. Kanalda kendinize yer ayırtabilirsiniz. Bir sonraki bölüm buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bye bye. Sizleri seviyorum. G T A beş çekilişini unutmayın bu arada. Bye bye.